Merhaba arkadaşlar, ben Necip Döner, sosyal bilim öğretmeniyim. Ekim ayı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi sorularını birlikte çözeceğiz. 5 sorudan oluşuyor. Birinci sorudan başlıyorum. Fransız İhtilali Avrupalı devletler tarafından başlangıçta ülkenin iç meselesi olarak görülmüş, Fransa'nın ihtilal sonrası zayıflayacağı iddia edilmiş ve bu nedenle Fransa kendi sorunlarıyla baş başa bırakılmıştır. Zamanla ihtilalin getirdiği yeni ilkelerin Osmanlı Devleti gibi Avrupa'nın monarşik yönetimlerini de tehdit etmeye başlaması bu devletlerin politikalarının değişmesine yol açmıştır. Nitekim ihtilal sonrası ortaya çıkan düşünceler önce Avrupa'ya sonra bütün dünyaya yayılmıştır. Metinde Fransız İhtilali'nin aşağıdaki özellikleri hangisi vurgulanmaktadır? Metinde özellikle dikkat edeceğimiz bir kavram var burada. Fransız İhtilali'nden sonrası ortaya çıkan düşünceler önce Avrupa'ya sonra bütün dünyaya yayılmıştır sözüyle ihtilalin önce Avrupa, bütün dünya etkisinde uluslararası bir etkiye sahip. Yani arkadaşlar evrensel boyuta ulaşmış bir olay olduğunu görüyoruz. Cevap bu yüzden dolayı ortaya koyduğu fikirlerin evrensel boyuta ulaştığı seçeneği olan A seçeneği olması lazım. Çünkü Fransız İhtilali'nin burada halk örgütlenmesinden, geniş bir katılımından, insan haklarına önem verdiği gibi kavramlarından bahsedilmiyor. Sadece bahsedilen kavram Fransız İhtilali'nin önce Avrupa sonra bütün dünyada etkili olan bir gelişme olmasıdır. Bu yüzden cevap A. İkinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda farklı şehirlerin Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerindeki etkilerine yer verilmiştir. Selanik farklı fikir akımlarından etkilenerek kendini geliştirdi, değişik kültürleri gördü ve farklı yaşam tarzlarını öğrendi. Manastır, aydınlanma çağı düşünürlerinin eserlerini öğrencilik yıllarında okuyarak akıl ve bilime dayalı düşünce sistemini kavradı. İstanbul, Fransa'dan getirdiği kitap, gazete ve dergileri okuyarak dünyayı tanıma imkanına kavuştu. Sofya, toplantılara, yemeklere ve ilk kez bir opera gösterisine davet edildiği bu şehirde çeşitli Avrupa devletlerinin temsilcileriyle dünyadaki gelişmeleri değerlendirdi. Bu şehirlerin Mustafa Kemal üzerindeki ortak etkisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Milli egemenlik fikrini ortaya çıkarması. B. Tam bağımsızlık düşüncesini geliştirmesi. C. Milli tarih ve kültür bilincini oluşturması. D. Batı kültüründen etkilenmesi. Şimdi arkadaşlar burada Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya'da Mustafa Kemal'i etkileyen kavramlar değinilmiş. Burada değişik kültürleri görmesi, Aydınlanma çağı düşünürlerinin eserlerinden etkilenmesi, Fransa'dan getirdiği kitap, gazete ve dergileri okuması, opera gösterisine davet edilmesi gibi gelişmeler Batı kültürünün kültürel aktiviteleri veya olaylarıdır. Bu yüzden dolayı milli egemenlik, tam bağımsızlık, milli tarih ve milli kültürle ilgili kavramlarla değinilmemiş. Aksine Batı kültürüyle ilgili kavramlara değinildiğinden dolayı cevap D seçeneği olması gerekmektedir. Üçüncü soruya devam ediyorum arkadaşlar. Fransız ihtilali ile yayılmaya başlayan hürriyet, eşitlik, adalet gibi fikirlerden etkilenen ve Jön Türkler olarak bilinen aydınlar, devletin bütünlüğünü sarsan gayrimüslim isyanlarını önlemek için bazı çözümler önerdiler. Onlara göre gayrimüslimlerin isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Jön Türklere göre bu isyanların önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, bu mecliste herkese temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu meclisle birlikte yönetmeliydi. Buna göre Jön Türkler aşağıdaki alanlardan hangisinde değişim yaşanması gerektiğini savunmuştur? A. Askeri örgütlenme, B. Yönetim sistemi, C. Ekonomik yapı, D. Dış politika. Şimdi burada arkadaşlar Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı. Meclis açılmalı. Bu mecliste herkese temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu mecliste birlikte yönetmeliydi kavramıyla aslında meşrutiyetten bahsetmiş, kanun esasından bahsetmiş, meclisi ve mebusandan bahsetmiş. Bu kavramlar meclis, yönetimsel kavramlardır. Bu yüzden dolayı cevap B, yönetim sistemleri olması gerekmektedir. Dördüncü soruya devam ediyorum arkadaşlar. Matematik derslerinde çok başarılı olan Mustafa Kemal, yabancı dil bilgisini de ilerletmek istiyordu. Bu nedenle tatillerde Selanik'te Frerler Okulu'na giderek Fransızcasını ilerletmeye çalıştı. Okuduğu kitaplar sayesinde Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu, Auguste Comte gibi Fransız düşünürlerini yakından tanıdı ve hürriyet, bağımsızlık, adalet, eşitlik gibi kavramları özümsedi. Verilen metinde Mustafa Kemal ile ilgili okuduğu kitapların düşünce dünyasını etkilediği, kitap okumayı ve yeni bilgiler öğrenmeyi sevdiği, hedeflerine ulaşmak için azimle çalıştığı çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada özellikle dil bilgisini geliştirmek için bu kitapları okumuş ama bu onda yakından Fransız düşünürleri yakından tanımasını, hürriyet, bağımsızlık, adalet gibi kavramları özümsemesini sağlamışsa, şimdi özümsemesini sağlamışsa arkadaşlar, Bir şeyleri okuduktan sonra içselleştirdiğini, anladığını görüyoruz. Yani düşünce dünyasını şekillendirdiğini görüyoruz. Kitap okumayı ve yeni bilgiler öğrenmeyi sevdiği için bu çalışmaları yaptığını görüyoruz. Ve amaç dil bilgisini ilerletmek için bu kadar çalışma özveri gösteren bir insanın azimle çalıştığını da görüyoruz. Cevap bu yüzden 3 öncülümüzü içeren D seçeneği olması gerekmektedir. Bu şekilde dördüncü sorumuzu da tamamladık arkadaşlar. Beşinci ve son sorumuza geçiyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nın çıktığı günlerde Osmanlı ordusuna siyaset karışmış ve subaylar iki gruba ayrılmıştı. Ordunun ulaşım ve ikmal hatları da yeterli değildi. Bunların etkisiyle Balkan devletlerine karşı yeterince mücadele edilemedi. Ve Edirne Bulgarların eline geçti. Bulgar kuvvetleri İstanbul yakınlarına kadar geldi. Başkent de tehdit altında kalınca Osmanlı yöneticileri barış istemek zorunda kaldı. Savaşın sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı. Verilen metinde Balkan Savaşı'nın aşağıdaki alanlardan hangisine yönelik etkisine değinilmemiştir. Şimdi arkadaşlar burada zaten bir askeri savaşta alınan bir mağlubiyet anlatılmış. Askeri bir değinme var. Göç kavramı var. Anadolu'ya göç dalgası yaşandı. Göç sosyal bir kavramdır. B'ye de ulaşıyoruz. Orduya siyaset karışmış. Subaylar iki gruba ayrılmış. Bu da siyasi bir kavramdır. Ama burada dini bir kavrama değinilmediğinden dolayı cevap C seçeneği olması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, burada sorularımız sona erdi. Başarının sırrı sadece soru çözmek değildir. Kitap okumayı da ihmal etmeyelim.